Allah'tan korksunlar.
Yeni bütçe rakamlarının içinden vekil maaşlarına %7 ile %9,5 oranında zam çıktı. Meclisteki milletvekillerinin yaklaşık 400'ü işte bu şekilde. Yani hem vekil maaşı hem de emekli vekil maaşı alıyorlar. Maaşlarına %9,5 oranında da zam yapılacak. Yeni zamla birlikte 23.200 lira alacaklar.
Allah daha çok versinlere. Biraz da bize versinler.
Milletvekillerinin 14.000 lira olan maaşları ise gelecek yıl 15.000 liraya yükselecek. Şu an ek ödemeyle 7.479 lira emekli aylığı alan vekillerin maaşı ise 8.190 lira olacak. Hem emekli hem vekilliği devam ediyorsa bir vekilin alacağı toplam maaş miktarı 23.000 lirayı bulacak.
Yaklaşık 680 bine varan bir artış söz konusu 400 milletvekiline. Bu da herhangi bir kesintiyi almayacak demektir.
Halk vekili aslında, onlar vekil değil de onlar asil.
Vatandaş tepkili çünkü emekli olduktan sonra çalışmaya devam eden işçi ya da memurun alacağı maaşlar milletvekillerinin aksine çıkmıyor, düşüyor. Ortalama 350 liralık bir kesintiye uğruyor.
%22,5 işverenden, %7,5 da memurdan, yani toplamda %30 bir kesinti var. Burada bir ters orantı var. Vatandaş aşağıda, milletvekili yukarıda diyebiliriz.
Para çok önemli bir şey ve bizim paramız yok. Değil mi teyze? Paramız yok değil mi teyze?
Tabii acız oğlum.
Açız diyor. Teyzem de açız. Biz de açız ya. Biz öldük açlıktan ya.
Memurlar da emekliler gibi tepkili. Çünkü ilk kez bu dönem Temmuz ayında zamsız maaş aldılar. 2015 bütçesinden de memura %3 artı 3'lük bir zam oranı çıktı.
Zaten vekillere maaş yetmiyor.
Size nasıl yetiyor?
Valla bize ne makarna yersen, ekmeği şey yersen yeter yani.
Emekli aylığı aldığı halde çalışmaya devam eden bir milletvekilinin maaşında 1700 liralık bir artış öngörülüyor. Görevleri devam eden 536 milletvekilinden yaklaşık 400'ü hem emekli maaşı hem de aktif vekil maaşı alıyor.
Milletvekilleri önümüzdeki yıl için 1000 lira zammı ceplerine koydular. Şimdi memurlar için de bir düzenleme yapıldı da buna müjde demeye dilimiz varmıyor açıkçası. Çünkü memurların fazla mesai ücretleri 9 kuruş artırıldı. Sadece 9 kuruşçuk. Devlet memurunun 1 lira 54 kuruş olan saatlik fazla mesai ücreti 1 lira 63 kuruş oldu.
Ne yapayım kardeşim? İşe gidiyoruz işte bununla. Başka çaremiz yok.
Bir saat çalışacaksın, bir tane simit yiyebileceksin.
Memura böyle simit hesabı yaptıran 2015 yılı için belirlenen fazla mesai ücretleri. Bir devlet memurunun bir saatlik fazla mesai ücretine 9 kuruşluk zam geldi. Ama bu zam memuru tatmin etmedi. Memur Sen'in hükümetle yaptığı anlaşma gereği memur tarihinde ilk kez Temmuz ayını zamsız geçirdi. Ama memura zam haberi mesai ücretleri üzerinden geldi. Mesai ücretine 9 kuruş zam yapıldı. Memurun bir saatlik mesaisi 1 lira 63 kuruş. Memurların bir saatlik fazla mesai ücreti 1 lira 54 kuruştu. Gelecek yıl için 9 kuruşluk zamla 1 lira 63 kuruş oldu. Memur da yol artı simit hesabıyla fazla mesai ücretini belediye otobüsü ve simit tezgahında bıraktı.
9 kuruş neye yarar? 9 simit yapmıyor. Bunun otobüs parası var, yemesi var, suyu var.
Ekmeğini alacak, evine yürüyerek gidecek o zaman.
Otobüsle giderse?
O zaman ekmek almayacak.
Saat 5'te normal mesaisi biten memur 5 saat daha çalıştığında o gün için 8 liralık fazla mesai ücreti alabilecek.
Bunun 5 milyonunu zaten yol parası yapıyorum. İki tane de simit alırsam 7 milyon yapar.
Ne oldu? Kamuda en çok yorulan, uykusuz kalan makam şoförleriyle özel kalem personelinin fazla mesai ücretleri de aylık 90 saati geçmeyecek şekilde 1 lira 62 kuruştan 1 lira 71 kuruşa yükseltildi. Yani artıştan bu personelin payına da 9 kuruş düştü.
Buna bile sevinebilecek duruma geldik.
Senden alırken %25 alıyorlar hep.
Memlekette yaşananlara bazen akıl sır ermiyor çünkü şimdiki haber de öyle bir haber. Devlet bir kez daha sınıfta kaldı dedirten bir haber. Terör saldırısında bir bacağını kaybeden gazimiz yasaların ona verdiği haktan yararlanıp protez bacak taktırdı. Buraya kadar iyi güzel, SGK'dan parasını ödemesini bekledi. Ama aradan 7 ay geçti, ses seda yok SGK'dan. Gazinin evine haciz geldi, eşiyle arası bozuldu, durumlar kötü yani. Ama SGK müfettişleri bu 7 ay zarfında hala bir raporu hazırlayamadı.
50 bin lira civarında bir kredi çektim. İlgili firmayı verdim ve protezi taktırdım.
Devlet ödemesi gereken parayı ödemedi, kredi çekerek protez taktıran Gazi'ye haciz geldi.
Benim adım Gazi Bülent. Sizinle olan bir derdimi paylaşmak istiyorum.
İzmir'de yaşayan Bülent Kocaoğlan, Hakkari Çukurca'da 96 yılındaki terör saldırısında 16 silah arkadaşını şehit verdi. Kendisi de sol bacağını kaybetti.
Ben askere giderken bu şekilde değildim ama sağlam bir genç olarak gittim. Askerden dönüştü bu şekilde oldu.
Bülent Kocaoğlan 18 yıl boyunca devletin kendisine verdiği protez bacakları kullandı. Torba yasaya giren gaziler var olan protezlerin en gelişmişini kullanabilir düzenlemesinin ardından da protezini yenilemeye karar verdi.
50 bin lira kredi çektim. Evime haciz gelmek zorunda.
Bülent Kocaoğlan SGK'nın ödeme yapacağına güvenip bankadan 50 bin lira kredi çekti. 135 bin lira değerindeki protezin peşinatını ödedi. Gelişmiş son teknoloji ürünü yeni protez bacağıyla adeta bir bacağının olmadığını unutan Gazi'nin sevinci çok uzun sürmedi. Çünkü SGK ödemeyi bir türlü yapmadı. Borcunu ödeyemeyen Gazi Bülent Kocaoğlan'a banka haciz gönderdi.
Gazi ödemelerini Ankara Bahçeli Evler yapıyor. Gereğini arz ederiz. Saygılarımla bu kadar cevap veriyorlar.
7 ay geçti, SGK müfettişleri incelemeleri tamamlamadığı için hala protezin parası ödenmedi Gazi'ye. Kocaoğlan son çare evini satacak.
Eşimle boşanma noktasına geldim ya. Dedim yani her gün kavga ediyoruz. Devletimizden rica ediyorum. Protez paramı ödesin, evimi satmayayım, evimi de haciz gelmesin.
Şimdi Ankara'ya gideceğiz. Baro seçimlerinin Ankara ayağında yargı koridorunda